Arkadaşlarım, kıymetli üreticilerimiz, köylülerimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bağ Bozumu etkinliğimize hoş geldiniz. Sizlerin katılımlarıyla bu etkinlik daha da anlamlı hale geldi. Bu sıcakta katılım gösterdiğiniz için başta Sayın Vekilimiz olmak üzere sizlere ben teşekkür ediyorum. Besni çalışkan insanların yaşadığı bir ilçe, bir şehir. Burada üzüm üretimi konusunda belki antik çağdan beri bir üretim var. Üzümün çeşitli türev ürünleri de burada hep olmuş, devam etmiş. Bu gelenek de hala, üretim de hala devam ediyor. Sayın Müdürümüzün dediği gibi Besni'de 20 bin dekar alanda kayıtlı kayıtsız yaklaşık 15 bin ton civarında bir üzüm üretimi var. Aslında bu ciddi bir üretim. Genelde de işte bir kısmı kurutmaya, bir kısmı bastık, şire dediğimiz şekilde türev ürünler olarak değerlendiriliyor. Ciddi de bir ticaret hacmi yaratıyor Besni'de. Çiftçimiz üretiyor. Tarımsal anlamda bir gelir olduğu gibi işlenmiş mamul mal olarak da ekonomimize, hem Besni ekonomisi hem ülkemizin ekonomisine ciddi katkı sağlayan aslında stratejik bir ürün üzüm. Besni'de bu üzümü üretme konusunda herhangi bir problem yok. İnsanlarımız, özellikle kadınlarımız burada çok çalışkanlar. Bütün yıl boyunca buna emek verip üretiyorlar. Bizler de bunun üzerine bu sene dedik bir bağ bozumu etkinliği yapalım. Bu bağ bozumuyla hem üzüm türlerimizi, Besni üzümü diyoruz ama çok çeşitli üzüm türleri var. Burada 5 üzüm türümüzde birlikleri nedir? Bunları tekrar güncellemek ve hatırlatmak amacıyla bu yarışmayı düzenledik. Yaklaşık 40'a yakın üreticimiz de bu 5 kategoride yarışmaya başvurdular. Katılımlar için ben onlara da teşekkür ediyorum. Bir yandan değerlendirme sürüyor. Jürimize de teşekkür ediyorum. Bu bağ bozumuyla aslında bizim hedeflediğimiz Besni üzümünü, evet üretimde çok bir problemimiz yok. Üretiyoruz. Belki üretim alanlarını daha da arttırabiliriz ama pazarlama konusunda tanıtımını daha da arttırmamız lazım. Besni üzümünü daha nasıl pazarlayabiliriz? Bu düşünceyle, bu arayışla bağ bozumu etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Belki önceki yıllarda da yapılmıştır ama bu sene birinci bağ bozumu diyoruz. Bundan sonrakilerde de uluslararası bir bağ bozumu festivali haline getirmeye çalışacağız bu etkinliği. Çünkü uluslararası bir etkinlik haline çevirirsek, evirirsek ister istemez buradaki üreticimizin ürettiği ürünün satılması daha da kolay olacak, değeri daha artmış olacak ve pazar ihtiyacı çok daha kolaylıkla karşılanabilecek. Bizim buradaki amacımız bu. Çünkü artık günümüzde ürünü üretmek önemli bir iş. Sağlık, özellikle gıda maddesinde sağlıklı, güvenilir bir şekilde üretmek çok önemli. Ama bunun yanında bunu pazarlamak da önemli. Belki biz bu noktada pazar konusunda biraz problemler yaşayabiliyoruz burada. Sağlıklı organik üretim konusunda Besni'nin hiçbir problemi yok. Bu gerçekten iyi bir şekilde üretiliyor. Bilen de her sene bu üzümü arıyor. Besni üzümü alalım diye. Ama tanıtım konusu ve pazarlama konusunda da bu tip etkinliklerle çiftçimizin, tüccarımızın önünü biz açmak istiyoruz. Yine yarışmaların yanında Besni'de herhalde bu bir aylık sürede özellikle Besni'de büyüklerimizi, annelerimizi, nenelerimizi dinlediğimizde hemen hemen her evde işte pekmez kaynatılıyor, bastık yapılıyor, bulgur kaynatılıyor. Ve bu çok güzel bir sosyal olguyla birlikte devam ediyor. Aslında zor bir iş. İşte sıcağın altında kazanlar yakıyorlar, üzüm bir yandan kaynıyor, bulgur kaynıyor.
Pekmez kaynıyor. Çok güzel bir yardımlaşma ve dayanışmayı biz burada görüyoruz. Bütün komşular bir araya gelip her gün birine bu işi yapıyorlar ve zorluğu aslında kolay kılıyorlar. Bunu da hatırlatmak için girişte de temsili de olsa küçük bir kazanlarımızı kurduk. Bunu da tekrar bir hatırlatmak istedik. Ben teşekkür ediyorum. Emek veren herkese teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir aydır müdür arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız çalışıyor. Yine Atmalı köyümüzün sakinlerine, muhtarımıza teşekkür ediyorum. Burada kazanların başında sabahtan beri bekleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Yarışmacılara da başarılar diliyorum. İnşallah gelecek yıllarda daha güzel etkinliklerde bir arada oluruz.